Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden. Bugün tekrardan bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Daha önce biliyorsunuz kanalda Sharkoon'un birkaç ürününü incelemiştim. Kulaklıktır, mouse'dur, onları da aşağıya linkini bırakıyor olacağım. Bugün tekrardan bir Sharkoon ürünüyle karşınızdayım. Bugün inceleyeceğim ürün Sharkoon'un Skiller SGM2 isimli oyuncu mouse'u olacak. Tasarım ve teknik özellikler gibi bazı ana başlıklar altında inceliyor olacağım sırayla bu ürünü. Şimdi öncelikle kutusunu açmayla başlamak istiyorum. Falçata almamışım. Falçatayı aldım geldim. Şöyle bir şuradan öncelikli olarak kutuyu açmak istiyorum. Elime de dikkat ederek, evet. Şöyle çıkardığım zaman içinden direkt olarak mouse'un kendisi beni karşıladı. Çok da bir şey yok sanırım içinde. Yedek skates çıktı. Yedek skates olması güzel. Bir de şöyle çok fazla okumaya alışık olmadığımız kağıtlar. Bir de içerisinde garanti belgesi var gibi gözüküyor. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum. Şuna bir bakacağım. Ne var? Burada teknik özelliklerinin bulunduğu bir kağıt var. Şöyle göstereyim. Yani USB ile bilgisayara bağlamamız gerektiğini <laughs> söylüyorlar. Teşekkür ederiz bu değerli bilgi için. Şimdi arkadaşlar şu mouse'a gelmeden önce yedek parçaları gösteriyorum. Şöyle bir skates çıktı içinden. Görüyor musunuz bilmiyorum. Skatezler bu mouse'un altındaki bölümler oluyor. Bilmeyen arkadaşlar varsa. Bu mouse'un altındaki detaylar, skatezler zamanla biz bu mouse'u kullandıkça aşınmaya başlıyor. Ve bu aşınmaların artık mouse kullanımımızı etkilediğini fark ettiğimiz anda içerisinden çıkan yedek skatezleriyle değiştirip mouse'un sürtünme hissiyatını ilk günkü gibi kullanabiliyoruz. Direkt olarak mouse'a şöyle bir baktığımda, elime aldığımda gerçekten arkadaşlar ben palm tutuşa uygun bir tutuş tutuyorum. Buraya da resimleri koyarım. Palm tutuş, claw tutuş, grip ne öyle bir şey vardı. 3 çeşit tutuş şekli var mouse'da. Ben palm tutuyorum. Yani mouse'a elimi tamamen yatırıyorum ve bu mouse tutuşu için gayet uygun olduğunu söyleyebilirim. Diğerleri için yani şöyle pençe tutuş dedikleri bu tutuş için de gayet uygun gözüküyor. Bir de hafif arkadan şöyle var. Yani palm ve pençe tutuş için gayet uygun gibi gördüm ben bu mouse'u. Burada bir bantı var. Buradan da kablosuna bakmak istiyorum. Evet, kablosu da gayet kalın ve örgü bir kablo. Böyle olması uzun vadeli kullanımlarımızda bize avantaj sağlayacaktır. Mouse tutuş olarak sağ ele uygun bir şekilde yapılmış. Yani sol el bu mouse'un tutuşuna uygun değil arkadaşlar. Benim tutuşuma çok uygun. Çok rahat etti elim. Uzun süreli kullanımlarda da ağrı yapacağını zannetmiyorum. Çünkü bileğime zorlayıcı bir şekilde gelmiyor mouse. Mouse'a şöyle bir genel olarak bakmak istiyorum. Bilgisayara bağladım şimdi ve ışıkları yandı. Tıklarından bahsedecek olursam ana tıklarının çok sessiz olduğunu söyleyebilirim. Yani gece rahatsız edecek derecede veya sizi bireysel olarak rahatsız edecek derecede yüksek sesli değil. Ortasındaki scroll tekerleğine bakacak olursak scroll tekerleğinin gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ben bilgisayarda sürekli kurgu yaptığımdan dolayı bu scroll tekerleğini çok aktif kullanıyorum. O yüzden benim için bunun hissiyatı çok önemli. Hissiyatı nasıl? Ne çok ağır, ne çok hafif, ne çok sesli, ne çok takılıyor. Tam ortasında kıvamında bir scroll tuşu yapılmış. Ben çok beğendim.
İnanın çok çok yüksek fiyatlı mouse'lar da denedim, kullandım ama bu hissiyatı yakalamak adına çok üzerine düşüp ama hissiyatı yakalayamayan mouse'lar gördüm. Bu mouse'un scroll tekerleğinin çok kaliteli olduğunu, çok güzel olduğunu söyleyebilirim en azından kendi adıma. Arkasında bir DPI butonu yer alıyor. Buradan mouse'un DPI'ını, hızını değiştirebiliyoruz. Kolaylıkla oyun içerisinde eğer ki istediğiniz DPI'de değilse birkaç kere basarak hangi DPI'ler arasında geçiş yapacağınızı ayarlayabiliyorsunuz. Mouse'un sol tarafına baktığımızda ise sol tarafında kauçuk bir yapı var ama bunun biraz plastik olduğunu ve sert olduğunu söyleyebilirim. Çok rahatsız edici mi? Hayır. İki tane tuş bulunuyor. Bu iki tuş da ileri geri olarak atanmış bir şekilde geliyor. Mouse'un renklendirmesini, ışıklandırmasına gelecek olursam sol taraftan sağ tarafa akan bir RGB şerit yer alıyor. Bu şeridi de altındaki tuş üzerinden, renklerini altındaki tuş üzerinden değiştirebiliyoruz. Şu an sarı mavi bir tema yaptım mesela. Gayet hoş gözüküyor. Burada da Skiller'ın logosu yer alıyor. Sharkoon'un logosu zannettim ben ilk başta ama Skiller'ın logosu. Yine alevli bir şekilde ejderhaya benzer bir logosu var. Çok kaliteli, karizmatik bir logo bence. Rengi de değiştireyim bakayım bir başka neler var. Güzel. Mouse'larda şöyle bir önemli detay var. Mouse'ların yanıt verme süresi bizim oyunlardaki performansımız veya günlük kullanımlarımızdaki performansı etkiliyor. Yanıt verme süresi düşük olduğunda mouse'u biz sola çektiğimizde orada yaptığımız hareketle ekranda gördüğümüz şeyin aynı anda senkronize olması biraz gecikmeli olabiliyor. Bu 250 olabiliyor, 500 olabiliyor, 1000 Hz olabiliyor. Bu mouse'da da 1000 Hz'i görebiliyoruz. Yani e-spor oyuncularının birçok kullandığı mouse'da 1000 Hz kullanılıyor. Bunun da detayını vermiş olayım. O yüzden mouse'un Hertz konusunda kafanızda bir soru işareti kalmasın. DPI'ne baktığımızda ise DPI'nin de 6400 DPI'ye kadar çıkabildiğini gözlemleyebiliyoruz bu mouse'da. Varsayılan olarak 4 mod gelmiş zaten bu 6400 DPI arasında geçiş yapmak için 4 kere bu tuşa basarak 6400, işte 2800, 1600, 800 gibi böyle ben şu an atıyorum kafamdan. Bu sayılar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Kendinize en uygun kullanım standartını bulup ona göre kullanırsınız mouse'u. Bu mouse'un DPI'ni minimum 400, maksimum da 6400 olarak sınırlandırmışlar. Mouse'un kablosuz bir şekilde ağırlığına baktığımızda ise 106 gramlık bir ağırlık var. Şu anda FPS oyuncuları için hafif mouse önemli. Piyasada bu mouse'dan daha hafif mouse'lar da var ama inanın piyasadaki birçok mouse'tan çok daha hafif olduğunu söyleyebilirim. 130 gramlık, 140 gramlık, hatta 200 gramlara dayanan ağırlıklı mouse'lar kullanıyorlar arkadaşlar oyuncular. O yüzden 106 gramlık bir ağırlık çok ağır değil. Zaten elinizi bu ağırlığa alıştırdığınızda size hiçbir şey gibi gelmeye başlayacak. Bunu da söyleyeyim. Mouse'umuzun kablo uzunluğu 180 santim. Yani bilgisayarınızın kasası çok uzakta da olsa rahatlıkla erişebilirsiniz. O yüzden mouse'un kablosu takıldı, oraya geldi, buraya geldi gibi sorun yaşamazsınız. 180 santimetre gayet yeterli olacaktır. Bağlantı ucuna baktığımızda ise de USB-A tipi bir bağlantı var. Yani 2022'de aslında şu anda tip C bağlantılar revaçta ama hala anakartlarda veya bilgisayarlarda USB-A tipi çok yaygın bir şekilde kullanılmaya devam ediyor. Yine bu konuda bir uyum problemi yaşamayacağınızı düşünüyorum. USB-A tipini her bilgisayara bağlayabilirsiniz kolaylıkla. Mouse'un tıklama ömrüne baktığımızda ise minimum 5 milyonluk bir tıklama ömrü olduğunu söylüyor Sharkoon.
Yani 5 milyon bir tık az geldi bana açıkçası. Yani daha fazla olabilir miydi? Bence bir 10 milyon yapsalardı daha iyiydi. Çünkü 40-50 milyonluk tıklama ömürlerine sahip mouse'lar var. Ha, bu demek değil ki mouse hemen ben 3 ay sonra kullandığımda kendini imha edecek, kullanılmaz hale gelecek. Asla öyle bir durum yok. 5 milyonu doldurmak da kolay değil ama ben şahsen şu anki aşamada 10 milyonu görmek isterdim. Ama 5 milyon da gayet iyi yine. Bu arada sitede DPI adımlarını da yazmışlar. Az önce söylediğim gibi 400, 1200, 3200 ve 6400 şeklinde bu tuşa basarak DPI'leri değiştirebiliyorsunuz. Bu mouse'un en güzel yanı tak çalıştır olması. Yani bir yazılıma ihtiyaç duymadan hem RGB ışıklarını ayarlayabiliyorsunuz hem DPI'ni ayarlayabiliyorsunuz. Yazılım barındırmıyor mouse. Bu bir eksi mi? Yani aslında buradaki detay ayarların hepsini mouse üzerinden yapabildiğiniz için bir eksi olarak nitelendirmek çok doğru gelmiyor bana açıkçası. O yüzden mouse'un yazılımı olması veya olmaması çok önemli değil benim için. Çok büyük önem taşımıyor. Hem RGB'yi değiştirebiliyorum hem DPI'yi değiştirebiliyorum. Zaten yazılım üzerinden yapabileceklerimiz çok fazla değil mouse adına. Sadece şuradaki tuşların değiştirilebilmesini isterdim. Yani ileri ve geri tuşlarının değiştirilebilmesini isterdim komut olarak. Bu yapılamıyor diye gördüm ben. Sitelerinde herhangi bir yazılım göremedim çünkü. Mouse hakkında çok fazla anlatılacak bir şey yok. Yani bütün özelliklerinden bahsettik. Ergonomisinden, tutuşundan, işlevlerinden, RGB'sinden, tasarımından. O yüzden benim şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.